Giyin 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 hadi normal.
Ben getirmemiş.
Niye? Bu tarafa bak, kafanı çevirme. Sizin için buradayım.
Abi öyle.
Hadi bakalım kızlar. Hadi bakalım. Güzelce hadi bakalım. Evet. Devam hareketli hadi.
Yük verin.
Düzgün pas, düzgün. Son kalan dörtlü hem hücuma hem savunmaya yer değişikliği yapacak. Biz şampiyon takımız. Şampiyon olmamız bizim antrenman yapmamız anlamına gelmiyor. Aç topu. Açma, ezme topu. Aferin, oyna, oyna. Yerden pas ver. Evet, Şeref, değiş, değiş. Nereye gidiyor? Ama bunu tutan var. Bak geride iki tane daha arkadaşım var geride boşta. Merhaba, pas. Evet, rahat, aç topu, at. Evet. Aferin. Şimdi. Bir daha. Evet. Çok güzel, çok güzel. Evet. Kızlarımızın hedefi milli takımda forma giymek, profesyonel bir takımda oynamak. Kayseri'de bu iş, bu iş için ee, gerçekten şanslı olan kızlarımız. Niye diyeceksiniz? Kayseri Gençler Birliği ve Kayseri Spor adı altında iki tane kadın takımımız var. Bunların altyapısına, bunların altyapısından da ilerleyen seviyelerde milli takıma yerleştireceğiz inşallah kızlarım.
En büyük hayalim tabii ki de milli takımda olmak, o hocalarımla birlikte çalışabilmek, ee, çeşitli başarılı takımlarda oynamak, iyi bir kariyer yapmak. Çok iyi gidiyor. Ee, çalışmaya devam ediyoruz, pes etmiyoruz hiçbir zaman. Ailem de arkamda.
Bu erkek mi? Niye oynuyor? Yok kız çocuğu olmaz, oynamaz. Ben tam tersi diyorum. Ne alakası var, öyle bir şey olamaz. Her yaşta, her şekilde kadın, erkek hepsi oynayabilir. Yani illaki bir sanayide görebiliyoruz kadın olarak. Yani bir ne bileyim fırıncı görebiliyoruz. Herkes dediğim gibi istediği mesleği yapabilir. Ben de kızımın her zaman arkasındayım.
Yani devamını getirmesini istiyorum. Hocalara da çok güzel destek oluyor. Biz de aynı şekilde desteğimizi esirgemiyoruz. Bilmiyorum yani, bence güzel bir meslek, yapabilir.
Ne yaptın? Baskı var. Kademe var, denge var. Sen ne yapacaksın? Bunu atarsan bu.
Milli takımda yani görmek isterim tabii ki açıkçası.
Yap, yap. Evet, kaldır kafanı, kaldır kafanı. Evet, bu işte bu. Selen açıl. Aferin.
Ee, yaklaşık yedi sekiz yaşından beridir oynuyorum. Yeteneğimi fark edince kulübe başladım. Hedefim milli takıma gitmek. Ailem ilk başta çok önermiyordu aslında, kızsın, futbol oynayamazsın falan diye ama sonradan yeteneğim fark edilince onlar da desteklemeye başladı.
Hizana bak. Kontrol pas, kontrol. İki ayağınla da kontrol etmeye çalış. İki ayağınla da pas vermeye çalış.
Benim hedefim e, milli takımda oynamak ve Fenerbahçe'de oynamak. Fenerbahçeliyim.
Bir, iki, üç.